Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'a sanırsam en kısa videomu çekeceğim. Bu videodaki amacımız çok basit olacak. Biliyorsunuz oyuna bir Cadılar Bayramı update'i geldi ve bu update'te böyle bir Mystic Pet geldi. S'ten çıkması çok basitti artık ama çok zor çıkıyor. Ve bugün de amacımız tamamen bu pet ile olacak. Gördüğünüz gibi arkamda şu dört oldu. Diğeri nerede? Kardeşiniz nerede? E, burada beş yazıyor. <laughs> Eee petlerim nerede? <laughs> Tamam, sorun yok. Şu an beş tane. Arkamda gördüğünüz beş tane altın Mystic Pet'i Rainbow yapmaya çalışacağız. Yani iki videodur deniyoruz bunu. Birinde yüzde otuzla yaktık. Diğerinde yüzde elli ile ya da altmışla yakmıştık. Ve hiçbirinde yapamadık maalesef. Eğer şimdi yapamazsam yani yüzde seksen sekiz şansın yüzde on ikilik kısmı gelmesi lazım. Yani gelirse kötü olur benim için. O yüzden umarım gelir. Herhalde gelmezlik yapmaz ya. <laughs> Yani bu arada benim için bayağı da güçlüler bunlar. Yani hepsine en az yüzde yüz daha fazla vurma falan var diyecektim. Bunda yokmuş. Bu niye? O arada kaynamış bu. Bak bunda mesela iki tane var. Kısacası hepsi iyi petler. Fakat <laughs> birazdan tek tuş ile gidecekler abi. Ee, e, birazdan ağlayabilirim. Hiç de sevinmeyebilirim. Yani zaten sevinmeyeceğim açıkçası. yüzde seksen sekiz şans ve basıyorum abi. Ya bu sefer olsun ya. Vallahi üzülüyorum. <sighs> Bir sarılmak istiyorum sana. Neredesin?